Web Hocam kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere internet tarayıcılarımız üzerindeki virüsleri nasıl temizleyebiliriz bunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Yapmamız gereken bir tane uygulama var arkadaşlar. Bu uygulamayı indirdikten sonra tarayıcıların üzerindeki virüslerin temizlendiğini göreceksiniz. Öncelikle uygulamamızdan biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Uygulamamızın adı Zemana Anti-Malware. Bu uygulamayı arkadaşlar isterseniz demo versiyonuyla satın alabilir, yani ücretsiz indirebilir, isterseniz de satın alabilirsiniz. on beş günlük bir deneme süresi var ve bu süreç içinde ücretsiz olarak faydalanabilirsiniz. Uygulamanın web linkini açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Ben şu an indirdim demo sürümünü arkadaşlar ve şu an ana sayfamda görmüş olduğunuz gibi açıyorum uygulamayı. Uygulamayı açtıktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor işte arkadaşlar. Aşağıda ransomware gerçek zamanlı koruma demiş, tarayıcı temizleme demiş, lisans sürümü demiş. Yani bizim için şu an için ihtiyacı olmayan tarayıcı temizlemeyi bakın off yaparsanız arkadaşlar tarayıcınızı temizlemez, sadece bilgisayarınızın içini temizler. Ancak tarayıcı temizleyici on yaparsanız e, bilgisayarınızda yüklü olan bütün e, tarayıcıların hepsini tarar. Örnek veriyorum, benim bilgisayarımda hangi tarayıcılar yüklü göstereyim isterseniz sizlere. E, görmüş olduğunuz gibi Google Chrome, Opera Mini, daha sonrasında ise arkadaşlar Google'un diğer şeyi ve Microsoft Edge ve Internet Explorer yüklü. E, tarama tuşuna bastıktan sonra şimdi taraya tıklıyorum arkadaşlar ve tarama zaten e, kısa bir sürede tarar arkadaşlar eğer virüsünüz yoksa. Taradıktan sonra işte e, hangi internet sağlayıcınızda virüs varsa onu otomatik olarak temizlemek için sizin önünüze bir seçenek sunuyor ve siz bu seçenek sonucunda onları temizliyorsunuz arkadaşlar. Ben taramasının tamamlamasını bekledikten sonra isterseniz geleyim arkadaşlar. Yani böylelikle vakit kaybı da olmaz. Ya da evet arkadaşlar zaten yüzde yirmi beşlik bir taraması var, onu da göstereyim ya da dursun. Yani kısacası size demiş olduğum gibi e, Zemana altı ve sürümüyle e, herhangi bir taramanızı rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Şu an görmüş olduğunuz gibi bin dokuz yüz elli iki tane dosyam taranmış ve e, tespit edilen şu ana kadar hiçbir virüs yok. Böylelikle bu uygulamayı indirerek virüsleri tamamen temizlemiş olacaksınız. Sizlere bu uygulama yüklenirken biraz da kanaldan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Web Hocam kanalı olarak neredeyse iki haftadır yayın hayatımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Hani burada sizlerin işine gelecek gerek YouTube olsun, gerek internet olsun, gerek sosyal medya mecraları olsun, onlara dair bilgi ve içerikler üretiyorum arkadaşlar. Eğer videoyu beğenirseniz ve bu kanalıma bir göz atarsanız beni gerçekten de mutlu edersiniz diyorum arkadaşlar. Taramamız yüzde yetmiş altı, yüzde yetmiş sekiz oldu arkadaşlar. Kısacası demiş olduğum gibi size işte Bu uygulamayı kullanarak internet tarayıcılarınız üzerinizdeki şeyleri tamamen virüsleri temizliyorsunuz arkadaşlar. yüzde doksan beş oldu. Evet, yüzde yüz. Bakalım arkadaşlar sonuç neymiş? Ne diyor? Ee, ya, cihazını şimdi güvende diyor. Ana sayfaya dön diyor. Şu an görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, hani benim e, internet tarayıcılarımın hiçbirinde virüs bulunamadı. Eğer sizinki de zaten virüs bulunur veya bilgisayarınızda herhangi bir virüs bulunursa zaten aşağıda bir şey çıkıyor, seçenek çıkıyor, işte virüsleri temizleyin diye. Kısaca sizlere Zemana antimalware ile nasıl bilgisayarın üzerindeki, tarayıcının üzerindeki virüsleri temizleyebileceğinizi anlatmaya çalıştım. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur diyorum. Eğer videoyu beğenip kanala abone olursanız da beni mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum.